Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows ona C D'siz nasıl format atılır bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Windows onun gelmesiyle birlikte birçok Windows on kullanan arkadaşım format atma konusunda sıkıntı yaşamaktadır. Bu konuyu inşallah hep beraber gidereceğiz birazdan hazırladığımız videoyla. Bilgisayarımızın sol alt tarafında Windows'un ara simgesi vardır. Arama simgesinin üstüne tıklıyoruz. Buraya ayarlar yazıyoruz. Aramanın bulduğu ayarlara tıklıyoruz. Ayarlar penceresi açıldıktan sonra güncelleştirme ve güvenlik sekmesine tıklıyoruz ve yeni bir sayfa açılıyor. Açılan sayfada sol tarafta Windows Update ile başlayan yerde kurtarma seçeneği var. Kurtarma seçeneğine tıklıyoruz. Kurtarma seçeneğine tıkladıktan sonra yeni bir sayfa açılıyor. Burada bu bilgisayarı sıfırla seçeneğinden başlayın diyoruz. Başlayın dedikten sonra karşımıza yeni bir ekran ve üç adet seçenek geliyor. Bunlar dosyalarımı sakla, her şeyi kaldır, fabrika ayarlarını geri yükle seçenekleri. Dosyalarımı sakla seçeneğini tıkladığınızda uygulamalarınız silinir, dosyalarınız kalır. Her şeyi kaldır dediğinizde sürücünüz komple temizlenir. Fabrika ayarlarını geri yüklediğinde dosya ve uygulamalarınız silinir ama bilgisayarınızın ayarları eski haline döner. Sizden tavsiyem her şeyi kaldır demeniz, virüs vesaire bilgisayarınıza zarar verici bir şeyler bulunduğu zaman her şeyi kaldır dediğinizde bilgisayarınız temizlenmiş olur. Her şeyi kaldır diyoruz format için. Ardından gerekli şeyler hazırlanıyor diyor. Gerekli şeylerin hazırlanması bir on saniye kadar vakit alıyor. Bu sürede bekliyoruz. Karşımıza yeni bir ekran daha çıktı. Burada da iki seçenek var. Yalnızca dosyalarımı kaldır, dosyaları kaldır ve sürücüyü temizle seçenekleri var. Biz format atmak için dosyaları kaldır ve sürücüyü temizle diyoruz. Çünkü diğer türlü yalnızca dosyalarımı kaldır seçeneği yine sıkıntı olabilir. Bilgisayarınızda virüs vesaire yabancı bir sıkıntı, problem varsa temizlemeyebilir. Dosyalarımı kaldır ve sürücüyü temizle dediğinizde bilgisayarınızın format işlemi başlamış ve gerçekleşiyor olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu.